Merhaba arkadaşlar, üslü sayılar fasikülümüzün ikinci video dersindeyiz. Üslün üssü, yani kuvvetin kuvveti. Üslü bir ifadenin üssü alınırken taban aynen yazılır ve üsler çarpılır. Yani ne diyor arkadaşlar bize? Bakın a üzeri x üzeri y varsa, biraz daha şöyle büyük yazayım. Şimdi üssün üssü olarak geçtiği için bu ne yapacağız? A üzeri x çarpı y diyeceğiz. Yani kuvvetleri birbiriyle çarpıyoruz. Şimdi ben bunu a üzeri y üssü x olarak yazsam yine y ile x'i çarpacağım. O zaman a üzeri y çarpı x olarak yazarım. Çarpma işleminden biliyoruz. 2 kere 3 6, 3 kere 2 de 6 değil mi? Yani çarpmada yer değiştirme özelliğimiz var. O zaman x çarpı y ile y çarpı x'in çarpımı aynı şey olduğu için a üzeri x üzeri y'yi istersem a üzeri y üzeri x olarak yazsam da sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Burada işte o özelliği vermiş olduk. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. 2 üzeri 2 üzeri 3, şuradayım. 2 üzeri 3 üzeri 2, gördüğünüz gibi 3 kere 2 6 olduğu için 2 üzeri 6'ya eşittir. Aynı mantıkla 3 üzeri eksi 2 üzeri eksi 3, yer değiştiriyorum. 3 üzeri eksi 3 üzeri eksi 2'ye eşit. Üstleri çarptığımız zaman da gördüğünüz gibi 3 üzeri 6 yapıyor. Peki 8 üzeri 2 bölü 3 var. Diyelim ki rasyonel bir kuvvet verdi. O zaman ben bunu istersem şuraya yazayım daha büyükçe şöyle. Şöyle düzenleyebilirim bakın. 8'in karesinin 1 bölü 3. kuvveti. Neden? 2 ile 1 bölü 3'ü çarptığım zaman zaten 2 bölü 3 yapar değil mi? Yani bize sorularda biraz daha böyle kompleks, karışık halde verebilir. Biz istediğimiz şekilde soruyu düzenleriz arkadaşlar. Peki 8 dediğimiz sayı 2'nin hangi kuvvetiydi? Mesela 3. kuvvetiydi. O zaman istersek bunu 2 üzeri 3 üzeri 2 üzeri 1 bölü 3 olarak bile düzenleyebiliriz. Şimdi benim düzenlediğim şekle bakacak olursak arkadaşlar 8'i nasıl yapmışız? Önce 2 üzeri 3 olarak yazmışız. 8'in 2 bölü 3. kuvveti 2 üzeri 3'ün 2 bölü 3. kuvveti olur. Üstün üssü olduğu zaman üstler çarpılıyordu. 2 üzeri 3 çarpı 2 bölü 3 rasyonel sayılardan hatırlayın, bunlar sadeleşir. Sonuç 2 üzeri 2'den 4 gelir. Örneklerle devam edelim şimdi. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım demişiz. 2 üzeri 5 üzeri 2. Şimdi 2 üzeri 5 üzeri 2 üssün üssü olduğu için üstler çarpılır. 2 üzeri 5 çarpı 2'den 2 üzeri 10 olur. Hatırlarsanız daha önce ben size 2 üzeri 1'den 2 üzeri 10'a kadar bütün sayıların kuvvetlerini ezbere bilin demiştim. Çünkü çok karşılaştığımız örneklerdi bunlar. 2 üzeri 10 kaça eşit arkadaşlar? 1024. Geldik B şıkkına. 3 üzeri 5 üzeri 0. 3 üzeri 5'i de ezbere bileceğiz ama neticede ben 3 üzeri 5'in pozitif bir sayı olduğunu biliyorum. 0. kuvvetini aldığımda herhangi bir sayının 0. kuvveti 1'e eşit değil miydi arkadaşlar? Yani o zaman 3 üzeri 5'i hesaplamama gerek yok. Direkt bir sayının 0. kuvveti 1'dir kuralını uygularsam sonucu direkt 1 olarak buluruz.
C seçeneğinde 81 üzeri 3 bölü 4 verilmiş. 81'i önce bir düzenliyorum. 81 3'ün kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti. 3'ün 5. kuvvetine kadar da ezbere bilin demiştim. 81 direkt 3'ün 4. kuvveti. Üzeri 3 bölü 4 var. Üstün üstü olduğunda üstler çarpıldığı için 4 çarpı 3 bölü 4 olarak düzenledim. Bakın şu 4'ler sadeleşti. Sadece 3 üzeri 3 kaldı. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi 27'ye eşit diyebiliriz. İkinci örneğimizdeyiz. Bu birbiri türünden yazma ifadeleri çok sevilen soru tipleridir arkadaşlar. Birçok kitapta, kaynakta bu tip sorularla karşılaşırsınız. Üçgen şeklinde bir model verilmiş. Bakın bu 2 üzeri x'e eşitmiş. Bizden de 8 üzeri x'in üçgen türünden eşiti istenmiş. Yani 8 üzeri x'i öyle bir yazmalısın ki 2 üzeri x'li bir şeyler olması lazım. Değil mi? Mantık bu. 2 üzeri x'li bir şeyler olacak. Peki bunu nasıl yazabilirim? Şimdi sıkıştığımız yerde aklınıza hep şu gelsin arkadaşlar. Eğer baktınız bir işlem yapamıyorsunuz, soru kilitlendi, gitmiyor ya da çözüm yöntemini bilmiyorsunuz diyelim. O zaman aklınıza şu gelsin. Toplama çıkarma varsa yapın. Çarpma bölme varsa yapın. 4 işlem yapılabiliyorsa yapın. İçler dışlar çarpımı yapılabiliyorsa bir yapın. Bakalım bir düzenleyin ne gelecek. Veya işin içerisinde çarpan vesaire gibi bir şeyler varsa asal çarpanlar, asal sayılar kullanmaya çalışın. Şimdi 8 asal mı? Değil. O zaman önce bunu bir düzenleyelim. 8 2'nin 3. kuvvetidir. 2'nin 3. kuvvetinin x'inci kuvveti olarak yazabilir miyim ben bunu? Üstünü üstü şeklinde yazdım. Bakın 3 ve x 2 var. 2 üzeri x'e benzedi sanki değil mi? O zaman ben bunları kendi arasında bir yer değiştirsem 2 üzeri x üzeri 3 olarak yazsam denklem değişmiyordu, hatırlıyorsunuz. Hemen videonun başında anlatmıştım. Şimdi bizden zaten arkadaşlar 8 üzeri x'e 2 üzeri x türünden istemiyor mu? Bakın biz nasıl yazdık 8 üzeri x'e? 2 üzeri x'in 3. kuvveti olarak yazdık. Doğru mu? Ben şimdi 2 üzeri x'e ne yazabilirim arkadaşlar? Üçgen yazabilirim. O zaman bu da üçgenin 3. kuvveti olarak demek ki yazılabilirmiş. Negatif üs a ile b sıfırdan farklı birer gerçek sayı olmak üzere a üzeri eksi n ifadesi 1 bölü a'nın n'inci kuvvetine eşittir. Yani arkadaşlar kuvvet negatif olduğunda tabandaki sayının pay ile paydası yer değiştirir. A bölü B üzeri n olduğunda bakın B bölü A taban yer değiştirdi, pay ile payda yer değiştirdi ve kuvvetin de işareti böylece pozitif olmuş oldu. Üslü ifadelerde negatif kuvvet hesaplanırken önce pay ile paydanın yeri değiştirilir. Böylece kuvvet pozitif olur, daha sonra üs alınır. Örneklerimize bakalım. 2 üzeri eksi 1. Normalde şöyle yazayım arkadaşlar. 2, 2 bölü 1 gibi düşünülebilir. Doğru mu? Eksi birinci kuvveti olduğunda bu eksi ne yapacak arkadaşlar? Pay ile paydayı yer değiştirecek. Yani 1 bölü 2'nin birinci kuvveti herhangi bir sayının birinci kuvveti de kendisine eşitti. O zaman burayı 1 bölü 2 olarak buluruz. 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti demiş. Önce kuvvetteki eksi ne yapsın 2 bölü 3'ü?
Şuradaki eksi ters çevirsin, 3 bölü 2 yapsın. O zaman bu eksiyi artıya çeviriyorum. Sadece 2 yazıyorum. 3 bölü 2'nin karesi demek arkadaşlar 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2 demek değil mi? Bu da ne yapar? 9 bölü 4 gördüğünüz gibi. Hemen örneğimize bakalım iki tane. 2 bölü 3'ün eksi birinci kuvveti demiş. Sadece payla paydayı ters çevireceğim. Çünkü eksi payla paydayı ters çevirir. Birinci kuvvet de sayının kendisine eşittir. 5'in eksi ikinci kuvveti 1 bölü 5'in karesi şeklinde yazdım. Bu da 1 bölü 25 yapar arkadaşlar. Üslü bir sayının kuvvetinin negatif olması sonucun işaretini etkilemez. Negatif üs sayının sadece payı ile paydasını yer değiştirir. Yani 2 bölü 3'ün diyelim ki eksi 5. kuvveti var. 2 bölü 3 pozitif bir sayı arkadaşlar. Eksi 5. kuvveti yine pozitif olur. Ne olur? 3 bölü 2'nin 5. kuvveti olur. Yani üslü sayıdaki bu kuvvetteki eksi işlemin sonucunu işaret olarak etkilemiyor arkadaşlar. Örneğimize bakalım hemen. Tek tek şimdi bu işlemlere bakalım. 5 üzeri 1. 5'in birinci kuvveti şuradayız. 5'e eşit. 3'ün sıfırıncı kuvveti her sayının sıfırıncı kuvveti 1. Başında eksi olduğu için eksi 1. 2'nin karesi var. 4'e eşit. 1'in bütün kuvvetleri bir parantez içerisinde olduğu için böyle yazdım. Çarpı 3 üzeri eksi 2. Önce parantez içine yapalım. 5 eksi 1 4. 4 4 daha 8. 8 1 daha 9. Yani 9 çarpı 3 üzeri eksi 2 oldu. Peki 9 çarpı 3 üzeri eksi 2 değeri nedir arkadaşlar? 1 bölü 3 üzeri 2'dir ki bu da 1 bölü 9'dur. Doğru mu? 9'lar sadeleşirse sonucu 1 olarak buluruz. Birbirine eşit olan iki üslü sayının tabanları eşit ise üsleri de eşittir. A üzeri x eşittir. A üzeri y ise x eşittir y olmalıdır. Şimdi çok ayrıntıya girmiyoruz. Denklem çözümünde, üslü denklemlerde zaten bunları anlatacağız. Ama hani bu üssün üssü olma durumu burada çok fazla kullanıldığı için ufak bir örnekle de bir giriş yapmış olalım istedim. 81 üzeri 6 eşittir 3 üzeri x verilmiş. Eşitliğinde x yerine yazılabilecek değeri bulalım demişiz. Bakın arkadaşlar ne demiştim? Zorlandığımız, sıkıştığımız yerde üslü sayılardaysak özellikle ne yapacağız? En küçük sayıları kullanmaya çalışacağız. Yani asal sayıları kullanmaya çalışacağız. Şimdi 81 3'ün kaçıncı kuvveti? 4. 3'ün dördüncü kuvvetinin 6. kuvveti eşittir 3 üzeri x verilmiş. Üstün üssü olduğu zaman ne oluyordu? Üstler çarpılıyordu. 6 kere 4 24. Demek ki 3 üzeri 24 eşittir 3 üzeri x'tir. Şimdi düz mantık yaklaşın. Yani hani o denklem, üslü sayılardaki denklemleri bilmeye de gerek yok. Eşitlik var arkadaşlar. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olmalı değil mi? Burada onu söylüyor yani. O zaman x değeri kaç olarak bulunur? 24 olarak bulunur. Böylece üslü sayılardaki ilk video dersimizi bitirdik. İkinci video dersimizi bitirdik arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Uygulamadaki soruları çözeceğiz. Pekiştireceğiz konumuzu.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.